İki de keklik bir kayada ötüyor. İki de keklik bir kayada ötüyor. Ötme de keklik derdim bana yetiyor aman aman yetiyor. Ötme de keklik derdim bana yetiyor aman aman yetiyor. Annesine karada haber gidiyor. Annesine karada haber gidiyor. Yazması oyalı, kundurası boyalı, yar benim aman aman, yar benim. Uzun da geceler yar koynuma sar beni aman aman, sar beni. İki de keklik bir derede su içer. İki de keklik bir derede su içer. Dertli de keklik dertsizlere dert açar aman aman, dert açar. Dertli de keklik dertsizlere dert açar aman aman, dert açar.
Buna da yanık sevda derler, tez geçer. Buna da yanık sevda derler, tez geçer. Yazması oyalı, kundurası boyalı, yar benim aman aman, yar benim. Uzun da geceler yar koynuma sar beni aman aman, sar beni. Evet sevgili dostlarım, kısa kısa edebiyat notlarına türkü nazım biçimiyle devam ediyoruz. Aman gitarcığım sen düşme sakın. Evet dostlar, iyisinizdir umarım. Kamerayı şöyle kendime göre bir ayarlayayım. Evet, böyle bir giriş yapmak istedim. Türkü anlatacağım size çünkü. Anonim halk edebiyatının çok önemli bir nazım biçimidir dostlar türkü. Haydi dilerseniz hemen dersimize başlayalım. Eyüp Bey sen şöyle geç bakalım. Şimdi dostlarım, türkü anonim halk edebiyatı nazım biçimlerinden biridir. Daha önceki kısa kısa notlarımızda mani nazım biçimini görmüştük. Şimdi sırada türkü nazım biçimi var. Şurada ağıt ve ninni görüyorsunuz. Ağıt ve ninni esasında bir türkü çeşididir. Unutmayalım. Yani eğer sen türküyü ölen kişinin arkasından söylüyorsan o türküye ağıt deniyor. Eğer bir çocuğu uyutmak için söylüyorsan bu sefer de adı ninni olmuş oluyor. Evet, şimdi türküyle başlayalım dostlar. Türkçe söylenmiş şiir anlamına gelen türkünün Türki sözünden geldiği görüşü ittifakla kabul edilmiştir. Yani Türk kelimesine Arapça i ekinin eklenmesiyle vücut bulmuş bir kelimedir. Türk'e has anlamına gelen bu söz halk ağzında türkü şekline de dönüşmüştür. Türkü sözü, biliyorsunuz Türkler dünyanın birçok coğrafyasına yayılmış çeşitli boylardan oluşuyor.
Diğer Türk boylarında değişik isimler almış. Mesela Azeriler Mahnı demiş, Başkurtlar Halk Yırı ismini vermiş, Kazaklar Türki, Türk Halık Ani şeklinde, Kırgızlar Eldik Ir veya Türkü demiş, Kumuklular Yır demiş, Özbekler Türki, Halk Koşi gibi isimler vermiş, Tatarlar Halık Cırı ismini vermiş, Türkmenler Halk Aydımı, Uygur Türkleri Nahşa, Koça Nahşisi gibi isimler vermiş. Türkü terimi ilk defa sevgili dostlarım on beşinci yüzyılda Doğu Türkistan'da aruz ölçüsüyle yazılmış ve özel bir ezgiyle söylenmiş ürünler için kullanılmıştır. Burada değerlendirmeye çalıştığımız hece vezni ile ilgili söylenmiş türkülerin Anadolu'daki ilk örneğidir. Bunu da biz on altıncı yüzyılda görüyoruz dostlar. Bir halk ozanı olan Öksüz Dede tarafından on altıncı yüzyılda ilk türkü nazım biçimi söylenmiş. Türkü nazım biçiminin adından ilk defa bahseden ise biliyorsunuz Alişir Nevai'dir. Mizanül Evzan adlı eserinde bu nazım biçiminin adını ilk defa kullanarak tarihe de geçmiş olmuş. Bir ezgi ile söylenen türküler halk şiirinin her çeşidine değerli dostlarım türkü denmiştir. Dolayısıyla türkü biraz da genel bir isimdir. Yani sonuçta bu ürünleri üreten kişiler halk ozanlarıdır ve çoğu okuma yazma bilmez. Ürettikleri her ürüne de türkü adını verebilmişler zaman zaman. Özel durumlarda ya da ezginin sözlerin çeşitlenmesine göre ninni, ağıt, deyiş, hava adları gibi isimler de almıştır türküler. Türkü, Türk halk edebiyatı nazım biçimi, nazım şeklidir. Nazım türü değildir. Buraya türü diye yazmışız ama türküler bir nazım biçimidir dostlar. Ölçüsüyle, ezgisiyle, kafiye düzeniyle türkü adını alır. Ezgisi yönüyle diğer halk şiiri türlerinden ayrılır. Türküler genellikle anonimdir. Ha, başlangıçta elbette bu türkülerin bir ozanı vardı ama zaman içerisinde biliyorsunuz türküler anonimleşti. İsimleri bilinen saz şairlerinin söyledikleri de giderek halk, halka mal oldu. Türkü söylemeye değerli dostlarım türkü yakmak adı da verilir, unutmayalım. Türküler genellikle hece ölçüsünün yedili, sekizli, on birli kalıplarıyla kıtalar halinde yani dörtlükler halinde söylenir. Her kıta türkünün asıl sözlerinin bulunduğu bent ile nakarattan meydana gelir. Nakarat her bendin sonunda tekrarlanan bölümdür. Bu kısım bağlama ya da kavuştak diye de bilinir. Türküleri kesin ayrıma sokmak oldukça güçtür. Bir yörede yakılan türkü diğer bir yöreye şekli ve söyleniş biçimi değişerek de geçebilmiştir yüzyıllar içerisinde.
Türküler ezgilerine göre, konularına göre, yapılarına göre sınıflandırılabilir. Mesela ezgilerine göre benim biraz önce size terennüm ettiğim kırık havalar bölümüne girer. Usullü ezgileri vardır dostlarım. Bir de uzun havalar var. Bunlar usulsüz ezgiler olarak biliniyor. Konularına göre ninniler ve çocuk türküleri, tabiat üzerine türküler, aşk türküleri, kahramanlık türküleri, askerlik türküleri, tören türküleri, iş türküleri, acıklı olaylarla ilgili türküler, güldürücü türküler, karşılıklı söylenen türküler, oyun türküleri, ağıtlar gibi türkü çeşitleri vardır. Yapılarına göre mani ve kıtalardan kurulu türküler, yani birbiriyle ilgili konularda söylenmiş manilerin sıralanarak ezgiyle okunmasından oluşur. Dörtlüklerle kurulu türküler ise adı üstünde dörtlüklerden oluşan türkülerdir. Bu tür türküler anonim türküler grubuna girmektedir. Şimdi türkülerle ilgili asla unutmamamız gereken bölümler. Bir kere türkülerde konu zenginliği vardır dostlarım. Aşk, ayrılık, ölüm, tabiat, kahramanlık, güzellik başlıca işlenen konulardır. Hecenin yedili, sekizli, en çok da on birli kalıplarıyla söylenir. E dolayısıyla biz bir türküyü konusundan veya ölçüsünden, kafiye düzeninden falan ayırt etmemiz mümkün değildir. Peki bana verilen bir şiirin türkü nazım biçimi olduğunu nasıl anlayacağım? Bentler ve kavuştaklar, özellikle nakaratlar. Yani kavuştak ve bağlama bölümü varsa o şiirin ve dahi anonimse o şiirin türkü olma ihtimali oldukça yüksektir. Türküler genelde dörder mısralı bentlerden oluşur. Unutmayalım tabi üçlük beşlik olanlar da var. Bazıları koşma biçimindedir dostlar. Koşma eğer türkü ezgisiyle söylenirse bu sefer türkü olmuş oluyor. Ee, bazı türkülerde her bendin sonunda aynı dize veya dizeler tekrarlanır. Bu tekrarlanan dizelere biz nakarat ya da kavuştak adı veriyoruz. Nakaratların ölçüsü bazen ana bentlerden farklı olabilir. Ana bentler on birlidir de nakaratlar sekizli vesaire olabilir. Türkülerin kafiye örgüsü genelde düz uyaktır dostlar. A, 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 B, C, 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 B, D, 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 B biçiminde. Bazen A, A, B, B, C, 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 B, B şeklinde de olabilir veya bazen üç A, bir B, iki C şeklinde de sıralanabilir. Türküler ait oldukları bölgelere göre isimler de alır. Unutmayalım. Genelde anonimdirler ama söyleyeni belli olan türküler de mevcuttur. Evet dostlar, türkü nazım biçimi buydu. Umarım videoyu beğendiniz. Bir beğeni bırakmayı unutmayın lütfen. Değişik bir giriş yaptık. Umarım hoşunuza gider. Evet dostlarım, kendinize iyi bakın. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.